Genellikle dünyanın verdiği istatistikleri kullanmaktaydık. Ama son zamanlarda çeşitli çalışmalar hakikaten bu hastalıkların ülkemizde önemli sıklıklara sahip olduğunu gösterdi. Şöyle ki örneğin hipertansiyon her üç bireyden bir tanesinde mevcut. Diyabet yüzde sekiz oranda, yani neredeyse her on kişiden birisi şeker hastalığına sahip. Yine her dört kişiden birisi yaklaşık fazla kilolu. Bunlar oldukça önemli. Yani ülkemizde de böbrek hastalığı riskleri oldukça yüksek oranda karşımıza çıkmakta.
Evet, dilerseniz vatandaşlarımız böbreklerimize ilişkin neler biliyorlar? Böbrek fonksiyonlarına ilişkin ve korumaya ilişkin. Tabii korumayı da az sonra konuşacağız çünkü son derece önemli bir başlık. Onları dinleyelim, ardından yine size döneceğiz. Evet sevgili izleyiciler, arkadaşımız Pınar Akkan Şehri sordu, vatandaşlarımız yanıtladı. Bakalım böbreklerimize ilişkin, böbreklerin fonksiyonlarına ilişkin neler söylediler, gelin birlikte izleyelim.
Böbreklerimizi korumak için ne yapmamız gerekiyor?
Su içmek mi gerekiyor?
Bol bol su içeceksiniz bir. Bir de şu pantolonlar var ya, hani açığa veriyor belleri. Onları giymeyeceksin.
Bol bol su içmemiz gerekiyor. Yani kola e, ve kahve, e, çay gibi şeylerden kaçınmamız gerekiyor.
Bol bol su içeriz. E, ayaklarımızı sıcak tutarız.
Üşütmemek gerekiyor bir. Beslenmeye de dikkat edilmesi gerekir sanıyorum. Fazla asitli şeyler yememek gerekir.
Düzgün beslenmeyle, düzgün beslenirseniz koruyabilirsiniz. Yani çok asitli, çok yağlı, diğer zararlı maddeler yemezseniz böbrekleri korursunuz.
Böbreklerimizin fonksiyonu nedir vücudumuzda?
Enz, enzimleri mi tüketip üretiyorlar? Benim hiç fikrim yok.
Böbrekler vücudumuzdaki idrarı süzerek vücuttan sıvı şeklinde atılmalarına yardımcı olurlar. Asıl boşaltım organlarından biridir.
Yabancı maddelerden, zararlı maddelerden süzer.
Vücuttaki su akımını sağlar.
İdrarı süzmeye yarıyor. Yani vücudu toksinlerden arındırmaya yarıyor.
Hangi hastalıklar böbrek yetmezliğine e, neden olur?
Sarılık mı?
Bilemiyorum, doğuştan olabilir. Irsi aileden gelen olabilir.
Nefrit. Çocuklarda çok tehlikeli özellikle. Nefrit olmamak gerekir. Yani nefritten sonra çok dikkatli olmak gerekiyor. Böbrekleri bozuyor diye biliyorum.
E, böbrek yetmezliği ne gibi rahatsızlıklara neden olur?
Aa, işte vücutta şişlik yapar, kalp sorunları yaratır, tansiyon çıkarır. O tür şeylere sebep olur.
Sancısı olur genelde. Erkeklerde özellikle bayağı bir şiddetli sancısı olur. Taş sorunu olabilir. İşte, idrar enfeksiyonu olabilir.
Diyalize bağlandıklarını biliyorum.
Evet, vatandaşlarımızın e, bilgilerini böylece paylaşmış olduk. E, gerçekten son derece önemli noktalara dikkat çektiler. E, doğru bilinen noktalar var ama ilginç belki açmamız gereken noktalar da var. Böbrekleri korumak için örneğin işte üşütmemek gerektiğinden, e, bol su içme, içilmesi gerektiğinden söz ettiler. Bunlar doğru inanışlar mı? Dilerseniz bunları bir açalım. Ondan sonra korunmak için neler yapılmalı sizden öğrenelim.
Teşekkür ederim. Aslında hem seçilen sorular çok güzel hem de e, verilen yanıtlar çok güzel. Çünkü neleri çok e, bilip neleri aslında bilmediğimizi, belki de farkında olmadığımızı ya da yanlış bildiğimizi gösteren sorular.
Hı hı.
Biraz önce işlevlerinde e, de belirtmiştim. Genel inanış bir boşaltım sistemi organı olduğu ve idrar oluşturmak olduğu şeklinde işlev, işlevinin.
Evet.
Oysa böbreğin e, sayısız işlevleri var bunun yanı sıra, belki çok daha önemli olacak işlevleri var. Yine koruma yönünden bazı doğru yaklaşımlar var gerçekten de. Örneğin su içmek, yeterli sıvı almak gerçekten önemlidir.
Evet.
Çok aşırı olmamak kaydıyla e, yeterli sıvı almak, su ve sulu gıda almak son derece önemlidir böbreklerin. Ama e, üşütmek örneğin bu çok anlamlı bir şey değil. Belki enfeksiyon riskinden genel anlamda korunmak denirse bu doğru olabilir. Ya da hijyenik koşullara uymak denirse özellikle e, kadınlar açısından bu doğru olabilir. Ama üşütmek çok da anlamlı bir e, hastalık riski değildir. Ya da işte örneğin pantolonu ona göre <laughs> giymek, uygun giymek önleyici bir tedbir değildir.
Evet, e, genellikle gençleri korumak anlamında büyüklerin sıklıkla uyarılarıdır. Ayaklarının e, sıcak tutulması ve belinin özellikle açıkta kalmaması.
Evet. Evet.
E, Ama dediğiniz gibi genel e, hastalıklardan uzak durmak anlamında belki dikkat edilebilir. Beslenmeden söz ettiler. Örneğin işte e, bazı kafeinli, kolalı içeceklerin tüketilmemesi gerektiğinden, sağlıklı beslenmeden, beslenme ile böbrek sağlığı arasında nasıl bir ilişki var?
Çok önemli ilişkiler var. Aslında onu birazdan yine e, bu riskleri azaltmak anlamında kişisel olarak neler yapmalıyız?
Hı hı.
Bu burada değiniriz. Ama beslenme böbrek hastalığı arasında son derece önemli ilişkiler var. Aslında her sağlıklı insan için önerilen beslenme şekli böbrek hastalıklarından korunma, eğer mevcutsa böbrek hastalığının ilerlemesini engellemek açısından son derece önemli.
Evet, yani genel sağlıklı beslenme kuralları burada da o zaman geçerli demek ki o halde.
Geçerli, evet.
Peki dilerseniz bir de yetmezlikten söz edelim. Böbreklerle ilgili önemli sıkıntılar olduğunu, böbreklerle ilgili sorunlar olduğunu biz daha doğrusu nasıl anlayabiliriz? Tabii yetmezliğe gelinceye kadar epey uzun bir süre geçiyor. İlk belirtileri, bulguları nelerdir?
E, bu sene Dünya Böbrek Günü kutlanırken e, Böbrek hastalığına ilişkin şu sözler de söylendi. Bunlar son derece önemli. Böbrekleriniz iyi mi sloganına ek olarak. Böbrek hastalığı yaygındır, tehlikelidir ama iyi bir tarafı var, tedavi edilebilir. Böbrek hastalığı gerçekten çok yaygın. Bütün dünyada ve ülkemizde de çok yaygın. Ama her zaman karşımıza yetmezlikle gelmiyor. Daha erken dönemlerde çeşitli sorunlar yaşayabiliyor böbrek ama başlangıçta da söyledim, böbrek bundan çok yakınmadığı için genellikle hastalığı gizli bir şekilde, sinsi bir şekilde son dönem yetersizliğe kadar gidebiliyor. Onun için erken dönemde belki bazı noktalar bize böbrek hastalığının varlığı anlamında fikirler verebilir. Bunlar arasında idrar ve idrar yapma ile ilişkili e, sorunları sayabiliriz. Örneğin e, idrar miktarının çok fazla artması ya da tersine azalması, kanlı idrar e, yapma ya da idrar yaparken ağrı, böğür ağrısı gibi yakınmaların varlığı bir böbrek ve idrar yollarına ilişkin hastalığı, sorunu aklımıza getirebilir. Ee, yine eğer böbrek yetersizliği mevcutsa hastada organ sistemlerinde olabilecek sorunlara ilişkin e, ortaya çıkan belirti ve bulgular bizi böbrek hastalığına yöneltebilir. Örneğin hastada iştahsızlık, bulantı, kusma gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Uyku bozuklukları e, olabilir. Ayaklarda ağrı ya da yanma hissi gibi yakınmalar, vücutta yaygın kaşıntılar olabilir. Kansızlık ve bunun yol açtığı aşırı halsizlik gibi belirtiler. Daha ileri dönemde hipertansiyon, nefes darlığı gibi sorunlarla karşılaşabiliriz. Yine ciltte kirli sarı bir renk olması bize böbrek yetersizliğini düşündürebilir.
Evet, bunlar önemli ipuçları. Bunları akılda tutalım. Hattımızda bir izleyicimiz var. Şanlıurfa'dan, ismini vermek istemiyor. Ee, sorusunu alalım hemen. İyi günler.
İyi günler.
Buyurun, iletin lütfen.
Ee, ben e, biraz uzun geçeceğim, kusura bakmayın. Ee, ben yirmi iki yaşındayım.
Evet.
Ee, beş yaşından itibaren kronik e, hastalığım oldu. E, aynı zamanda hipertansiyon. E, on sekiz yaşında böbreklerim durdu. Bir buçuk yıl önce nakil oldum işte. E, ben e, hocama e, şunu sormak istiyorum. Acaba diyorum, yani e, bizim uymamız gereken kurallar, kriterler neler?
Evet.
Ve e, e, annemde ve e, dedemden de akut yetmezlik vardı. Acaba bunun e, genetik olarak mı bana geçmiş?
Teşekkür ediyoruz. Evet, e, öyle bir etkiyle mi ortaya çıktı sizde de onu merak ediyorsunuz. Son derece önemli sorular sordunuz. Teşekkürler aradığınız için. Evet, e, çocukluktan gelen e, kronik bir sorun sonuçta yetmezlik ve bir nakille sonuçlanmış izleyicimizde. E, önemli gerçekten. Bundan sonra hayatını nasıl planlamalı, e, mevcut